Ne yaptık biz diye sorgularsak, what are we doing here? I'm like firestarter, like prodigy, you know what I mean? You don't even know. Ah, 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 ah. Kırmızı ejderha olup ah, etrafa püskürteceğim gerçekleri. Kutsal sırlarla dolu bu dünya, kanla yazılı tarihe son verecek. Hep birlikte insanlık insan olmayı öğrenecek. Yeniden tüm dünya uyanacak erkeklere. Uyan, kanatları aç. Melekler ve şeytanlar da dünyada yalnız.